Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubum adına yirmi beş sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Brezilya Federatif Cumhuriyeti Hükümeti arasında hava ulaştırma anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi hakkında söz almış bulunmaktayım. Sizi ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Ticari ilişkiler, savaşlar ve doğal felaketler sonucu çıkan göçmen sorunları, insan hakları ihlalleri, bulaşıcı hastalıklarla mücadele, iklim değişikliği, bilimsel ve teknolojik gelişmeler, güvenlik sorunları ve terörist faaliyetler tüm ülkeleri eşit oranlarda olmasa da birbirine bağımlı hale getirmiştir. Osmanlı arşivlerine baktığımızda bin yedi yüzlerden itibaren Brezilya ile Osmanlı arasında belli bir diplomatik ilişki hacmi olduğu görülmektedir. Dönemin Brezilya İmparatoru iki kez İstanbul'a gelmiş ve Osmanlı topraklarını ilgiyle ziyaret etmiştir. Brezilya ile ikili siyasi ilişkilerimiz bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Roma'da dostluk anlaşmasının imzalanmasıyla başlamış olup son dönemde önemli bir ivme kazanmıştır. Coğrafi uzaklık ve iki ülkenin dış politika önceliklerinin farklı olması nedeniyle yirminci yüzyıl boyunca istenilen seviyeye ulaşamayan ikili ilişkiler son yıllarda kayda değer bir gelişme göstermiştir. Günümüzde bölgesel liderlikleri konusunda iddialı olan Türkiye ve Brezilya'nın uluslararası platformlarda daha aktif olmaya çalışmaları son derece umut vericidir. Türkiye ile Brezilya arasında gelişmekte olan ilişkilere katkıda bulunmak gayesiyle hava trafiği ile ilgili ulusal mevzuata uyulmak şartı ile iki ülke arasında hava seferlerinin yapılmasının ve iki ülke arasındaki ekonomik, kültürel, turizm alanlarındaki işbirliğinin daha ileri bir düzeye getirilmesinin amaçlandığı anlaşılmaktadır. Söz konusu anlaşma iki ülke arasındaki ekonomik, kültür ve turizm alanlarındaki işbirliğinin daha ileri bir düzeye getirilmesini ve sağlaması bakımından faydalı bulunmaktadır. Türkiye'nin aralarında Brezilya, Meksika, Arjantin ve Kolombiya'nın da bulunduğu bölgedeki on sekiz ülkeyle imzaladığı ticari ve ekonomik işbirliği anlaşmaları çerçevesinde Karma Ekonomik Komisyon için gerekli hukuki altyapı oluşturulmuştur. Bölge ülkeleriyle serbest ticaret anlaşması müzakereleri devam etmektedir. Türkiye'nin Latin Amerika ve Karayipler bölgesinden en fazla ithalat gerçekleştirdiği ülkeler arasında üç buçuk milyon dolarla Brezilya yer almaktadır. Brezilya, Güney Amerika'da ticaret hacmimizin en yüksek olduğu ülkedir. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Brezilya Federatif Cumhuriyeti Hükümeti arasındaki kanun teklifini Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak olumlu bulduğumuzu belirtir ve her iki ülke ticareti açısından da hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Şanlıurfa başta olmak üzere bölgemizin çeşitli illerinden bir milyona yakın insanımız ülkemizin birçok iline mevsimlik tarım işçisi olarak çalışmaya gitmektedir. Bu insanlarımız ülke ekonomisine katkı sağlamak amacıyla her yıl ilkbahar aylarında yediden yetmişe yollara düşmektedir. Bu yolculuklarda kimi zaman trafik kazalarında can verirken gittikleri yerlerde ise çok zor şartlarda yaşam mücadelesi vermektedirler. Eli nasırlı vatan sevdalısı mevsimlik tarım işçilerimiz maalesef gittikleri yerde temel ihtiyaçları olan elektrik, su, banyo, tuvalet gibi ihtiyaçlardan yoksun olarak üretim çarkını döndürmeye çalışmaktadırlar. Özellikle eğitim öğretim aşamasında çocukları olan bu insanlarımız eğitimle ilgili çok büyük sıkıntı yaşamakta ve taşımalı eğitime ihtiyaç duymaktadırlar. Bu çocuklarımızın çalıştıkları yerlere en yakın okullara devlet eliyle taşınmaları gereklidir. Tarım işçilerimizin çalıştığı illerde ve ilçelerde elektrik, su, tuvalet, banyo gibi temel ihtiyaçlarının valilikler ve belediyeler tarafından karşılanması da gerekmektedir. Tarımda artan girdiler nedeniyle çiftçimizin ekin ekmeme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bu günlerde bazı ürünlerin ekim alanlarının ciddi olarak azalacağı tahmin edilmektedir. Bu giderlerin en önemli unsurlarından birisi de faturaları, elektrik faturalarıdır. Elektrik enerjisiyle sulama yapan çiftçimize gelen yüksek elektrik faturaları da ayrıca sorun olmaya devam etmektedir. Çiftçimizin üretim çarkını sürdürmesi ve nefes alabilmesi için elektrik borçlarının yapılandırılarak taksitler şeklinde ödenmesinin yolu açılarak çiftçilerimize destek olunmalıdır. Şanlıurfa'mızda toprak tarım reformundan yıllık taksitli ödemelerle arazi alan vatandaşlarımız hayat şartlarının ağırlığı ve tarım girdilerinin de artmasıyla birlikte bu taksitleri aksatmış ve ödeyemez duruma gelmiştir. Bankalardan ipotek veremediklerinden kredi alma imkanı da olmayan bu kardeşlerimizin borçlarının faizleri silinerek taksitlendirilmesi gereklidir. Tarım Bakanımızın bu konuyu çözmek için adım atacağını umuyorum. Yine Türkiye genelinde baktığımızda açık sulama sisteminde su kaybı, aşırı sulamanın yol açtığı hastalıklar tarımsal girdilerin yükselmesine sebep olmaktadır. Bu sorun modern sulama imkanlarıyla minimize edilebilir. Bunun için de kapalı sulama sistemine, yağmurlama ve damlama sistemlerine geçiş sağlanması hem su tasarrufu sağlayacak hem de tarım girdilerinde azalma sağlamış olacaktır. Sözlerime son verirken Yüce Türk milletini ve kıymetli meclis, meclisi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.